Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel video ile beraberiz. Bugün ellerimizdeki kazmaları büyüteceğiz. Daha fazla alanlar kırmaya başlayacağız. Yanımda ise Bebek Sonic'le Ayıcık var. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben varım yine ayı var gördüğünüz gibi. Ayı ayı onu ayı. Abo abo abo. Şaka şaka ayı. Ana ana. İnan çıkandı lan bu. Ayı koca ayı.
<laughs> Ayı var arkadaşlar. Ayı biliyorsunuz ki benim oyunumdaki ayı. Biz onunla iyi anlaştık. E arada sırada videolara gelecek. Oyunumu da halen indirmediyseniz bu arada açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz ya da yorumlardan indirebilirsiniz. Ayı ile oynayabilirsiniz. Ayıyı en son öldürüyoruz. Neden? Çünkü kötü bir insana dönüşüyor. Ama o geride kaldı. Artık iyi bir insan kendisi.
Evet biz ona koca ayı katatlı ayı dedik mi sıkıntı yok.
Aynen. Şimdi görevlerimize başlıyoruz. İlk olarak galiba buton var burada. Başka bir şey var mı etrafta? Yok. Butona basalım bakalım. Görevimiz gelecek. Bastık bakalım. İyi, görevimiz altmış dört taş kır. Tamam. altmış dört tane taş kıracağız galiba. altmış dört tane taş nerede bulabiliriz? Ha, şurada bir tane taşlık alan var. O tarafa gidip kıralım. Bebek Sonic siz de yardımcı olun.
Evet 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 ben yardımcı olmaya kadın beni sence. Ben hemen yardımcı olayım.
Tamam. Gel şimdi altmış dört tane taşı kıracağız ve ondan sonra bakalım nasıl olacak. Acaba bize nasıl bir kazma verecek ya da nasıl bir güç verecek? Çünkü güç veriyor arkadaşlar. Güç verince bizim direkt otomatikmen böyle daha çaplı bir şekilde kırıyoruz. Mesela bir tane değil de dört tane birden kırabiliyoruz. beş tane birden kırıyoruz. yirmi iki tane oldu bende. yirmi üç, yirmi dört. Oldu mu sizde? Bana atın bakayım.
Ben atayım ben atayım ben atayım.
Ha, atsana Bebek Sonic. Ben bakayım ayı at sen bakayım. Ee, otuz dört, kırk üç. Tamam birazcık daha. kırk üç. on tane daha falan yeterse kırk beş, kırk altı, kırk yedi. on tane daha verin yeter. Tamam beş tane verin, beş tane, beş tane.
Nasıl beş tane?
Heh, tamam. Bakayım elli beş. Bebek Sonic sen yok mu?
Bana yok ben kaçmadım.
Sen zaten bir işe yarasan.
Ya ne abi? Ay ana.
<laughs> Ha elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Oldu oldu oldu. altmış dört. Tebrikler. Yaşasın tebrikler. Aa! Oha! Kazmam değişti. Vallahi billahi kazmam değişti.
Ana bir devam edin.
Nasıl? Sana? Aa size ver. Aa ayıya vermiş sana.
Evet haydi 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 oyun ya.
Vallahi bakayım bir. Şimdi bunu nasıl kırıyoruz? Bir dakika. Bir bakayım deneyeyim. Oo! <laughs> Görevimiz üç köylü evini yık. Oo!
Abo nasıl yaptın ne?
Bebek Sonic. Vallahi normal geldim kırdım, bak bak izle. Nasıl kırıyorum. Oo! Eyvah kazmam kırıldı. Bebek Sonic kazman lazım. Kazmanı ver.
Ya ben of ya anne anne.
Ya tam Bebek Sonic vereceğim, ağlama ya.
Tamam geri vereceğim yemin et.
Vallahi billahi. Şu an lazım, gel. üç tane köylü evini yok edecekmişiz. Hadi gelin hızlı bir şekilde gidelim. Arkadaşlar çok güzel. Acayip beğendim. Şimdi ilk olarak hangi köylü evini yok etsek? Bir tane şu köylü evini yok edelim. Üzgünüm köylüler. Evinizi yok etmek üzereyim. Şunları şöyle kırayım. Aa bunlarda bir şey. Aha.
Ha, taşlar da işe yarıyor. E tamam, yavaş yavaş yok ederiz ya, sıkıntı yok. Oha, bunları nasıl yok edeceğiz? Şunları yok etme. Bu ne be? Burada bir şeyler çıktı. Anlamadım. Oha, çok garip şeyler var. Bu ne? Small fun, fun, funnel diye bir şey çıktı. <laughs> Tamam, yok edelim hadi. Oha! Ay sakin ol. Çüş. Tam ay bunu yok etti. Küçükleri yok edelim ya, hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Şunla bir de ikinci olarak şunu yok edelim. Bakın şimdi izleyin. Şu taşı nasıl kırıyor. Hop. <laughs> Direkt yok ediyor. Acayip güzel ya. Madeni cidden çok şey yarar. Şunu da şöyle hızlı bir şekilde. Oha. Tamam. Ay bunu da yok etti. Aha, üçüncü köylü evimiz. Üzgünüm üçüncü köylü evi. Seni de yok ediyoruz. Hoppala. Hadi bakalım. Çok az kaldı. Şunu da birazcık yok edelim. Ondan sonrasında. Tamam, yok oldu ya. Kaz taşı falan da kırdık. Aha. Oldu, tebrikler. Vallahi oldu. Yaşasın. E ne oldu? Bakayım. Aa, kazman bir şey geldi. Unbreaking. Yes. Görevimiz köylü ile yarış ve kazan. Nasıl yani?
Bana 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 kaçmaya.
Ee, bebek Sonic senin kazma gitti. Bir tane bu var.
Ya benim benim kaçma ya. Senin kan benim kaçma.
Gelmedi mi sana kazma? Sana da kazma gelmesi gerek.
Hani hani gelmiyorum bakayım bir anahtarıma ya. Anahtarımda yok hiçbir şey ya.
Aha, gelmiş işte elinde.
Oo, nasıl koydun?
Lan ulan bebek Sonic. Dur bir dakika, görevimiz neydi? Maden ne bir şey diyordu. Ya bebek Sonic madenciyle yarış. He he, madenciyle yarışacağız. Nasıl yapacağız onu? Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum.
Aha, köylü.
Gelin buraya. Bizim köylü evlerimizi yıktınız. Bunun bedeli olacaktır. Şimdi bedeli ise benimle yarışmak. Eğer kaybederseniz sizi deri denizi yüzeceğim.
Ne? Ne dedi bebek Sonic?
Sen ne diyorsun lan? Haydi lan sen kimin de işini yüzüyorsun lan? Senin kafanı uçurayım lan. Haydi oğlum lan.
Bana vurmaya devam edersen seni kafana ezerim.
Bebek Sonic sakin ol.
Gelin beni takip edin.
Ah, ah, ne oluyor be? Nereye geldik?
Hoş, hoş geldiniz. Ben size dedim. Şimdi beni takip edin.
Tövbe bismillah. Nasıl kaydık lan sence bana? <laughs>
Ulan bebek Sonic senin yüzünden yine başımıza. Aa, ayı. Ha, ne yapacağız burada? Ee, burada ne yapacağız? Ne yapacağız ki?
Ee, burada ne yapacağınızı şimdi size söylüyorum. Çabuk, hızlı bir şekilde benimle yarışın.
Nerede? Nasıl yarışacağız? Ne yapacağız? Bir dakika, anlamadım. Galiba bir şeyler kıracağız bebek Sonic. Hadi gel kıralım. Hızlı bir şekilde şu mesela şunları kırayım. Kır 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 kır. Yarışma mı? Gel bakalım seninle yarışalım istersen he. Gel bakayım. Oo, buradan sonunda ne var? Hiçbir şey. Kır kır kır. Bebek Sonic galiba ondan daha fazla blok kırmamız gerek. Yardımcı ol. Oo, oh, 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 oh. Tamam, yeter mi bu?
Abo! Bu ne nasıl kaydın sence lan?
He, köylü günaydın.
Ha, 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 ha. İşte ben daha fazla kırdım.
Nasıl, emin misin? Bir istersen benim altıma bak.
Sen amına okum koyunu.
Olamaz. Kaybettim. <laughs>
Yes! Tebrikler! Oha! Görevimiz tapınağı yok et. Nasıl ya? Aa! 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 Nereye geldik be? Bebek Sonic. Aa! Tapınak!
Ana ay da kaydından ayı gel gel tapınak bulduk.
Bir dakika. Bana gelen. Oha! Bir dakika. Bir deneyeceğim. Dur bakayım. Bir, ne oldu? Aa! Bir şey oldu sandım. Ya çok korktum. Yemin ederim çok korktum. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ne kadar kırıyor ben onu çok merak ediyorum. Bunlar normal taş değil mi? Dur bakayım nasıl kıracak. Bakalım deneyelim. Bir kırıyorum. Ee, ee hiçbir şey olmuyor. Aa, hiçbir şey olmadı.
Ana nasıl yapacağız?
E, hiçbir şey olmuyor. Of of. Boşuna mı uğraştık biz o kadar? Olmuyor arkadaşlar. Yok. Başka bir kazmayla denesem. Başka bir kazma. E, Bebek Sonic sizde eski kazma duruyor mu?
Ben de durmuyor ya aman abine ya.
Ha bir dakika. Aa tamam, buna deneyelim bir. Belki kazmayla alakalıdır arkadaşlar. Bize bir kazmayı verdi de. Hayır maalesef olmuyor arkadaşlar. Galiba direkt bizim yok etmemiz gerek. Tamam sıkıntı yok. Yok ederiz buraları. Hızlı bir şekilde yok edelim. Nereye kadar yok etmemiz gerek? Aşağı. Oha, aşağıda sandık var. Bir dakika, aşağıdaki sandığa iniyorum. Bir dakika. Aa, ayı ne yaptın? Olamaz. Ayı ne yaptın? Ne yaptın lan o? Anam. Ha. Ana. Ölmedim ki. Aa yok ettik galiba. Bir tane de kazma çıktı. Oo, elmas kazma. Güzel. Tamam. Şunları şöyle koyalım. Tamam, bitti mi görevimiz acaba? Aa tebrikler. Yes, tebrikler geldi arkadaşlar. Kaz bakayım, bir sürü de emerald'ım oldu. Yes, ben sevdiğim şey. Diğer görevimiz ne acaba? Kazma göleti kır. Nasıl ya? Göleti nasıl kıralım? Nasıl ya? <laughs> Bir dakika. Göleti kır derken? Oha anlamadım. <laughs> Işınlasın bakalım bir.
Ay şimdi koletine çıkınca çok masaydı.
Bilmiyorum. Göleti nasıl kıracağız ben ne bileyim.
Ben abinin bana bir şey ana.
Geldik. Anam bir dakika. Suyun üstüne gidiyorum.
Ana şunun üstüne kadar işte.
Aa anladım. Böyle kıracağız galiba. Dur bakayım kırabiliyor muyum direkt. Şöyle.
Oha o enişte ne
Al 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 bir tanesiyle sen de ne. Hepsini kıracağım. Oy! <laughs> Yanlışlıkla kaz kazma. Çok güzel arkadaşlar. Bir dakika kırılmadı. He, kırıldı. Tamam dur dur dur. Devam devam devam. <laughs> Acayip güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim ya. Of of yok ettik yok ettik. Birazcık da şuraları. Ya bebek Sonic vurma ya. Valla ne güzel kırıyorum. Oy kırdım. Bebek Sonic sen kıramıyor musun?
Ben kıramıyorum ya.
Al bunu dene. Al bu kazmayla dene. Hadi bakalım. Oo yok ettik arkadaşlar galiba. Birazcık daha kaldı şurada. Şunları da yok edersek. Bakayım mis. Mis gibi oldu. Tamamdır. Şunları şöyle alalım. Oo bir sürü gölet bloğumuz oldu. <laughs> Su bloğumuz oldu. Çok
Ya bu ne olmuyor?
Sen yapamazsın belki. Büyükler yapar bunu.
Nasıl küçükler yapamaz?
Yo, yapamazsın. Yap bakayım, bir dene bakalım.
Ya işte şimdi nasıl yapalım oğlum? Ah sana.
Oo, çok güzel Bebek Sonic. Bir de beni izle. Hoppala.
Abo.
<laughs> Yes be. Yok ettik arkadaşlar göre şey em, göleti. Birazcık daha şu tarafta kaldı ama yeterli mi bilmiyorum.
E ne, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki. Şuna birazcık daha koyalım. Oo, ayı da yapıyor, helal. Helal olsun ayı. Şimdi bakalım şu, aa, birazcık da burada kalmış. Belki bunlardan dolayı olabilir arkadaşlar. Göleti tam yok etmediğimizden dolayı. Şurayı da kıralım. Aa, tamam, tebrikler. Tebriklerimiz geldi. Yaşasın. Elimdeki kazma da değişti. Aha, yeni görev de geldi. Görevimiz dağı kırarak yok et ve ayı kurtar. Aa! <laughs> Öldüm ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Neyse. Geldik tekrardan. Ne yapacağız şimdi burada Bebek Sonic?
Galiba daha yok az önce yani sence ben anladık kadarıyla.
Yuh. Bu da. Bu birazcık garip bir dağ olmuş ama gel bakayım, yok etmeye çalışacağım. Şuradaki taşları şöyle direkt tamamen kırıl-, kırınca yani direkt dağ yok olacak mı? Yoksa yani dağın yarısı falan mı yok olacak? Tamam tamam, dur bir deneyeceğim bakalım. Hazırsınız arkadaşlar. Kocaman bir risk alıyorum. Umarım oyunum çökmez. Umarım oyunuma bir şeyler olmaz. Hazırsanız şuradan kırmaya başlıyorum. Bir dakika, görev, görev tekrarı. Dağı kırarak yok et ve ayıyı kurtar. Aa! Bizim ayı da yokmuş. Anam. Tamam. Kırıyorum bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım, kırıyorum. Hop, kırdım. Ee, hiçbir şey olmadı. Galiba laga girmiş olabilir mi? Bir dakika, tekrar şurayı kırmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, laga girdi. Geçmişler olsun. <laughs> Laga girdik.
Enes amca, Enes amca.
Bebek Sonic. Aa, ooo. <laughs> Ayı, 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 iyi misin? Ayıyı da kurtardık arkadaşlar. <laughs> Yaşasın be. İşte bu kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi ayı da kurtardık. Burayı da yok ettik. Oo, bayağı yok ediyorum ya. Bakalım, ee, daha en güçlüsü bu mu yani? Bu kadar mıydı? Başka daha büyük kıramıyor muyum? Neyse, tamam, bu kadar olsun. Ee, ayı da kurtardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bütün herkesi kurtardık. Bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ya ayıyı da arkadaşlar indirmediyseniz Playtime bir benim ayının ismi. Onu indirmediyseniz indirebilirsiniz. Ve bu videoların böyle devamını isterseniz like atıp kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yani çıkan videolarda sakınlıkla... Oo, bu daha fazla kırıyor. Tamam. Ee, unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. <laughs> Bye bye.